Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün güncel D H B T başvuru, geç başvuru, sınav ve sonuç tarihlerini açıklayacağız. Bundan yaklaşık sekiz ay önce yaptığım bir videoda ben D H B T sınav tarihini söylemiştim. Ama bildiğiniz üzere virüsten dolayı sınavlar ertelendi, tarihler değişti. İnşallah bugün hem düzeltmek niyetiyle hem de bilmeyenleri bilgilendirmek niyetiyle D H B T güncel başvuru, geç başvuru, sınav ve sonuç tarihlerine bakacağız. Arkadaşlar öncelikle D H B T başvuru tarihi altı Kasım on altı Kasım iki bin yirmi tarihi arasında yapılacaktır. Yani yaklaşık on günlük bir süremiz var. Bu on günlük süre içerisinde D H B T başvurusunu yapmayanlar, yapamayanlar, unutanlar, kaçıranlar olursa son bir şans olarak geç başvuru tarihi ise yirmi dört Kasım iki bin yirmi tarihinde yapılacak. D H B T sınav tarihi ise yirmi altı Aralık iki bin yirmi tarihinde, bugünden itibaren yaklaşık yüz on gün kaldı. D H B T sonuç tarihi ise sınavdan bir ay sonra yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir tarihinde sonuçlar açıklanacaktır. Arkadaşlar merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bizler de bu şekilde kısa bir video halinde açıklayıcı bir şekilde merak ettiğiniz soruları cevaplarız inşallah. Kendinize iyi bakın, selametle kalın.